Lan sen? İnsanoğlu diyorum Veli. Beşer şaşar diyorum. İşte şeytana da
Çok feci değil mi? Ben böyle bir şey bulacağımı tahmin bile etmezdim.
Ben de tahmin etmezdim. Ben Akif'i iyice araştır derken işle ilgiliydi yani. İhaleydi, yolsuzluktu falan. Öyle şeyler bulursun diye düşünmüştüm.
Ama ben çok daha fazlasını buldum. Peki bu adamı tanıyor musun Nebahat?
Tanıyorum. Asiye ile Ömer'in babası. İnşaatta ölmüştü.
Ölmüştü yani. Yani oradan düştü ve öldü. Yani Akif düpedüz katil. Bu görüntülerde onu ömür boyu hapisten çıkarmayacak.
Ne demek istiyorsun sen? Polise mi gideceksin?
Ne yapmamı bekliyorsun Nebahat?
Hayır Resul. Lütfen. Lütfen yapma. Hayır, Böyle bir şey yapamazsın.
İyi de neden Nebahat?
Yapamazsın çünkü ne olursa olsun Akif benim çocuklarımın babası. Ben çocuklarıma katilin çocukları dedirtmem Resul. Böyle bir şeye izin veremem.
Vallahi sen istesen de istemesen de ben bunu yapacağım Nebahat.
Resul nereye?
Polise Nebahat nereye gideceğim?
Resul, Resul bir dakika. Sakin ol, bir otur gel konuşalım.
Ne konuşacağız Nebahat? Bu adam ikimize de kötülük yapmadı mı? Hı? Ceza almasını istemiyor musun? Benim işlerimi bozdu. Maliyeye şikayet etti. Sevdiğim kadını elimden aldı Nebahat. Bu yaptıklarını ona fitil fitil ödeteceğim söz veriyorum.
Tamam Resulcüm haklısın evet ama a, e, sen şu an çok sinirlisin. Bir, bir sakin ol otur konuşalım bak b- ben gerçekten Akif'le konuşacağım her şeyi halledeceğim. Kaybın neyse hepsini karşılatacağım hatta daha fazlasını hatta ben konuşurum Akif'le Suzan'ı terk etmesini bile sağlayabilirim. Gerçekten bak lütfen lütfen polise gitme Resul.
Bence sen Akif'in etkisine çok fazla kalmışsın Nebahat. Sen ne söylediğinin, ne dediğinin, neye engel olmaya çalıştığının farkında bile değilsin. Kocan bir katil Nebahat. Ve bunun cezasını da çekecek.
Resul. Resul dur! Resul.
Resul! Resul!
Of, of ömrümü yedin. Ömrümü yedim be kadın, ömrümü yedin. Efendim ne boş, efendim bir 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 arayıp duruyorsun söyle.
Resul videoyu bulmuş. Veli'nin öldüğü videoyu bulmuş. İnşaattan it, ittiğin videoyu bulmuş.
N- Ne? Sen ne diyorsun kadın?
Kocanı bitireceğim dedi. Görüntüleri polise vereceğim dedi. Cezasını çekecek hapse girecek dedi.
Bir, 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 bir dakika, bir dakika şimdi bir saniye dur. Gitti mi polise?
Ben onu engellemeye çalıştım. Kapat, kapat, kapat.
Ne boş. Bak anlamıyorum ne dediğini. Teker teker ağlamadan anlat lütfen. Ne oldu?
Ben onun kafasına vurdum Akif. Öldü galiba.
Sen şu an Resul'ün evinde misin?
Evet.
Tamam bekle. Kim ararsa arasın telefonunu açma ben hemen geliyorum. Bekle.
Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.